Merhabalar arkadaşlar, ben Fatih ve bugün sizlerle beraber iki yüz elli abone özel videomuza çekiyoruz arkadaşlar. Evet, iki yüz elli abone, yanlış duymadınız. iki yüz elli abone olduk, hatta geçtik. Ben biraz bu videoyu geç çekiyorum. Bu videoyu siz yarın izleyeceksiniz, yani pazartesi günü. Yani bugün oluyor size göre. Şu anda arkadaşlar üç yüz otuz beş aboneyiz. Gerçekten hani bayağı geç çektim, evet farkındayım. Şu an altmış beş mi yok yetmiş beş herhalde, seksen beş mi ya da bilmiyorum ama bayağı bir geç çektim. Niye böyle oldu? Dediğim gibi hani konsepti tamamlamaya falan çalıştım. Mega kutu, iki tane mega kutu açacağız. Özel, özel tabii şu kredileri almayacağım. Sonraki beş yüz ıı, abone olduğumuzda arkadaşlar şu sekiz bine gelip şunların hepsini alacağız arkadaşlar. Aynen. Hatta belki ben fazla oynarım. on bine kadar çıkartırız. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, aşağıdan bir beğeni, ondan sonra abone olup bildirimi açmanız arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bu kadar zor olmamız gerekir. Şu gelmiş. Bunu alalım. Evet, o zaman şöyle ilk şurada bir tane star drop'umuz varmış. Açalım arkadaşlar bunu. Süper Ender. Ne çıktı? yüz altı peki. Hemen e, şöyle mega kutuyu sonra bakacağız, kredileri almayacağız. Şöyle arkadaşlar. Bastım ilk. Aa, öyle bir şey mi var? Ben bunu bilmiyordum. Önceki ödülleri almayı unutma diyor. Ne zaman peki Clancy gelecek? Yani P M açmak istemiyorum ben. Clancy üç gün sonra gelecek büyük ihtimalle. Ben üç günü sekiz bin yapabilir miyim? Yaparım ya. Peki o zaman. Açıyorum arkadaşlar. P M'imiz hayırlı uğurlu olsun. Açtım. Evet. Evet, P M'imizi gördüğünüz gibi açtık. yedi yirmi altı değiştirebiliyormuşuz aslında. Po ile de değiş. Po mu? Po ne ya? Bo mu? Pem mi? Bo abi. Seç. Aynen. Bo'yu aldık. Şimdi ee, tamam geçelim. Haydi diyelim. Gizemli bir savaşçı açılıyor. Kim açılıyor? Ben Tara'yı seçeceğim de Cin falan var. Max varmış. Tara ya. Siz yorumlara yazarsınız çok sevinirim. Hani hangisini seçsek? Hemen alttan arkadaşlar. Hangisini seçelim yazabilirsiniz. Ben şimdi Tara'yı seçiyorum. yüz elli de arttı. Hemen burada ilk sardırımızı açıyoruz. Ender, Süper Ender. Hemen hızlıca yüz altın. Buradan üç yüzümüzü de alalım. dört yüz elli oldu, güzel. Evet, hemen abone ol aşağıdan hemen.
Bir şey çıkmadı. iki yüz de altınımız varmış. Hemen alalım bunları da. Şimdi bir de şunlar var. Bakın. üç karakter ben. Yok, iki karakter mi varmış? Bakayım, aynen iki karakter var. İlk bir şunları alalım mı ya? Şöyle bakalım. Aslında almamıza gerek yok. sekiz bin olunca hepsini birlikte alırız. Çünkü sekiz bin olacağımız için zaten üç karakter falan ihtiyacımız var. Hatta bakayım dört falan olacak. Şu an bakın göstereyim sizlere. Ee, o elli, yüz abone özel videomuzda demiştim, yani şey demiştim. En artık bütün karakterimizi beş yüz kupa yapacağız. Şu anda bakın o zaman yedi karakterimiz, savaşçımız beş yüz kupaydı. Şu anda e, bakayım üç, altı, on tane karakterimiz beş yüz kupa arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bir Colt'u yaptım, bir Frank yaptım, bir de Bull'u beş yüz kupa yapıp çıkarttım. Şimdi Daryl yapıyorum. Ondan sonra Dynamike, Emz öyle gidecek. Şimdi o zaman mega kutumuzu açalım. Ücretsiz olan. Evet, hemen aşağıdan abone ol. Bildirimleri aç. Bir de videoyu beğen. Hadi. Basıyorum. Bastım. altı çıktı. Peki. Arkadaşlar yani inanamıyorum gerçekten. Yani bir anda görüntü gitti yani. Saçma sapan bir şey oldu. Bir şey çıktı mı diye bakıyorum. Bir dakika. Oyun simgesi çıktı büyük ihtimalle. Yani o kadar saçma ki yani. Sırası mıydı şimdi? Karakter çıkmadı. Büyük ihtimalle bakayım. Karakter çıktı. Karakter mi çıktı? Hayır. Ne çıktı o zaman ya? Saçmalığa gel. Bakıyorum yeni bir şey var mı diye. Yok. Yani bir mega kutuyu boşa harcadık resmen. üç tane bir şey gösteriyor. Bir tane bo, bakın göstereyim. Bir tane bo. Sonra sekiz bit var. Başka ne var ki? Çeki mi? Bu bende vardı. Evet, bu bende vardı. Başka bir şey çıkma ihtimali yok. Evet, bitmiş. Saçma sapan bir şey çıkmış büyük ihtimalle. Neyse o zaman hemen ben The Sword yere The Sword'a geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda The Sword'dayım. Bir tane burada mega kutumuz var. Zaten son bir mega kutu kalmıştı Hükümdar Rico'yu almak için. Hemen yani buradan bir şey çıkmayacak. Oradan altı yazdı, göremedik. Buradan üç yazacak. Hazır mısın? yedi yazdı. Kapanırsan gerçekten yanıp sönüyor. Umarım kostüm çıkmaz.
Her hesabıma çıktı bu kostüm. Şaka gibi. Bunun bir tane şey çıkacak. Aynen, bir tane de oyuncu simgesi. Dedim bakın dört tane çıkacak dedim. Üçünü saymasak dört tane verdi bize. Ve evet. Hükümdar Rico'muzu da aldık arkadaşlar. Her hesabımızda var artık. Devam diyelim. Her şeyi verdim. Ey maşallah. Şurada gelen kutusunda kişisel yok. Peki o zaman arkadaşlar videoyu kapatayım ben. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.